Merhaba, gerçek bal nasıl anlaşılır? Bununla ilgili sizlere e, bilgilendirme anlamında e, deneme yapacağız. Denememizde bir kavanoz balımız var. E, herhangi bir marka bir bal aldım. Markasını şu an burada söylemek istemiyorum. Şimdi sizlere yapacağım deneyde ya da denemede ya da e, sizlerin de evlerinizde rahatça yapabileceğiniz bir çalışma. Bunun için bir tane e, bu şekilde gördüğünüz gibi e, tabak. Bu tabağımıza buradan hafif bir bal alıyoruz. Ortasına balı bırakıyoruz. Sonra da buna su dolduracağız. Daha doğrusu e, su doldurmayacağız. Buna bir bardak sudan ekleyeceğiz. Evet, şimdi bir bardak suyumuzu az bir şey döküyoruz. Şimdi bunu çalkalayacağız. Bu şekilde. Yaklaşık bir dakika. Ve içinde aynı arı kovanın içindeki e, çıtalarda olan peteklerdeki altıgeni göreceğiz. Yani altıgen görürsek çok iyi. Beşgen, dörtgen derken bu şekilde kalite aşağı doğru inmeye başlıyor. Kaliteyi neler etkiliyor? Arının e, bulunduğu ortam, arıya verilen gıda maddesi, e, bunlar etkiliyor ama gıda maddesi illaki arıya verilecek. Besin takviyesi önemli. Tabii onların e, verileceği zaman, miktar e, profesyonel olarak verilmeli. Yani abartılmadan. Bundan sonra ne yapacağız? Bir de e, balımızın içine kaşık daldırıp yukarı doğru çekeceğiz. Eğer ip gibi uzarsa bal, e, kopma olmazsa veya kopma olsa da yukarı doğru kopma olursa balımızın yine gerçek ya bal olduğunu anlayabiliriz. Biraz daha devam ediyoruz.
Görebiliyoruz değil mi? Biraz daha çalkalayalım. Bunu sayabilirsiniz siz de kaç köşe olduğunu. Ona göre de evde rahat bir şekilde kendiniz de yapıp bakarsınız. Çok zamanınızı almaz. Bir dakika falan sürüyor zaten bu iş. Evet. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı ile beş arası karışık saydım ben. Sizler de tabi sayıp bakabilirsiniz. Bu şekilde ben marketten aldığım bir balı denedim. Ee, sizler de alıp farklı markadaki malları, şey balları ya da size getirilen üreticilerin getirdiği e, ballara bu şekilde bakabilirsiniz. Ben şimdi bu tabağı yan tarafa alıyorum. Yine şöyle kaşığımızı balımıza daldıralım. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Eğer kopma olabilir. Kopma olması bunun e, şey olduğunu, e, sahte bal olduğu anlamına gelmez. Kopma da yukarı doğru olması lazım. Tabii kopma olmaması bizim için önemli. Şu an gördüğünüz gibi bu balda bir kopma görükmüyor. Balın yoğunluğu zaten güzel. Bir de ben bunun şişesine de baktım. Ee, şişesini de göstereceğim. Şişenin altında böyle şekerlenme gördüm. Ee, tabii bu şekerlenme, e, donma daha doğrusu beklemiş bir bal. Ee, bu da balın gerçek olduğunun belirtilerinden biridir. Daha çok yöntemler var. Yakanlar var. Farklı yöntemler yapanlar var ama o kadar çok abartmaya gerek yok. Şunu da şöyle göstereyim. Görebiliyorsanız balın altı donmaya başlamış. Durum bu. Yine sizlerin de e, sormak istedikleri olursa e, altta yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Yine onun haricinde, sorunuz haricinde e, yeni fikirleriniz olursa denememizi istediğiniz ya da sizin deneyip de e, bir şeyler elde ettiğiniz sonuçlar varsa buradan e, yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Abone de olursanız yine farklı böyle ürünlerle ilgili denemelerimiz olacak. Onları da e, önceden haberini almış olursunuz. E, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.